Hastalık belirtileri bende boğaz ağrısı, ateş, tat almama ve koku almama olarak başladı. Ben de daha önceden faranjit e, hastalığı olduğundan dolayı tedaviye geç kaldım. Korona olduğunu anlayamadım. Anladığımda e, korona testi yaptırdığımda e, hastalık ilerlediğinden dolayı e, entübe dönemi yaşadım. Entübe döneminde plazma vermişler. Gerekli ilaçları vermişler. on beş gün yoğun bakımda kaldıktan sonra e, iyileşerek servise çıkardılar. Bu hastalık herkese gelir, bana gelmez diyordum. Ama ne yazık ki geldi ve şunu öğrendim. Yoğun bakım ünitelerinde sabahlar olmuyor. Ne kendinizi üzmemek için, ne sağlık çalışanlarını üzmemek için lütfen sosyal mesafeyi ve maskesiz çıkmayalım. Tedavim süresi boyunca bana her türlü yardımı, güler yüzünü, tatlı dilini eksik etmeyen tüm sağlık çalışanlarına, özellikle yoğun bakım çalışan hemşire ve çalışanlarına çok teşekkür ediyorum.
Mehmet Bey bize ağır pnömoni tablosuyla e, hastanemize yatırıldı. Uzunca bir süre yoğun bakımda izlendi. E, Covid tedavisiyle ilgili ne verilmesi gerekiyorsa tüm tedavileri aldı. İmmün plazma tedavisi, Actemra tedavisi dahil tüm tedavileri aldı. Sonuçtan çok mutluyuz. Özellikle plazma bağışı konusunda da Covid tedavisi geçiren hastalarımızı e, bağış yapmaya çağırıyoruz.
Mehmet Bey bu korona süreci boyunca e, ağır enfeksiyon tanımına uyan klinik tabloyla hastanemize geldi. Kendisine e, korona tedavisiyle ilgili şu anda en üst basamaklardan biri olan plazma tedavisini hastanemiz bünyesinde hekimlerimizin ve sağlık çalışanlarımızın gayreti sayesinde muntazam bir şekilde uyguladık. Başarılı yanıt aldığımız için mutluyuz. Hastamızın genel durumu düzeldi. Mekanik ventilatör e, bağlıydı solunum ancak bu cihaz sayesinde yerine getirtilebiliyordu. Bundan başarılı bir şekilde ayrıldı. Solunum sıkıntısı geçti. Hem onun hem bizim hem de bütün sağlık çalışanları için zor bir dönemdi, zor bir süreçti. Ancak e, hem hastamızın gayreti hem sağlık çalışanlarımızın, doktorlarımızın e, gayret ve başarı çalışması sayesinde Mehmet Bey'i sağlığına kavuşturduğumuz için çok mutluyuz. E, Alaşehir Devlet Hastanesi olarak böyle üst bir tedavi protokolünü de başarıyla uyguladık. Bizim için sevindirici. Korona tedbirlerini harf harfine uyalım. E, en iyi çözüm hiç hastalanmamak. Bu hastalığın tedavisinde plazma bağışının ne kadar önemli olduğunu bu sayede bir kez daha görmüş olduk. Bu hastalığı yakalanmış ve atlatmış olan vatandaşlarımızdan plazma bağışçısı olmalarını önemli rica ediyoruz.
Çek çek.